Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Çalışma Bakanı Bilgin müjdeyi duyurdu. Maaş ve ikramiyelere yapılacak zam resmen belli oldu. Öncelikli olarak memur ve emekli vatandaşların maaş ve ikramiyelerinde artış sağlayacak 3600 ek gösterge çalışmaları hakkında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Bilgin'in açıklamaları doğrultusunda bu zam hakkında yeni gelişmeler de yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yaptığı açıklamalarında 3600 ek gösterge için değerlendirmelerde bulunarak ay sonunda çalışmaların tamamlanacağını ve TBMM'ye sonuçlanacağını ifade etti. Bakan Bilgin detayları paylaştı. Türkiye Gıda ve Şeker Sanayi İşçileri Sendikası'nın düzenlemiş olduğu Gıdanın Geleceği Ellerimizde zirvesinde katılım sağlayan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, maaş ve ikramiyeler hakkında beklenen haberi verdi. Bakan Bilgin, maaş ve ikramiyelere zam yapılacak olan 3600 ek gösterge düzenlemesinin ay sonunda tamamlanacağı bilgisini vermişti. Bakan Bilgin açıklamalarında emekli ile emekli adayı ve memur ile çalışan vatandaşları oldukça yakından ilgilendiren düzenlemeler ile alakalı önemli değerlendirmelerde bulundu ve şöyle devam etti. Maaşlar ve ikramiyelerde artış olacak dedi. Öncelikle memur ve emekli vatandaşların maaş ve ikramiyelerinde artış sağlayacak 3600 ek gösterge çalışmalarında Mayıs sonu itibariyle çalışmaların tamamlanacağını ifade etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kanun taslağı şeklinde 3600 ek gösterge çalışmalarının sunulacağını ifade etti. Bu düzenleme doğrultusunda maaşlarda, emekli maaşlarında ve emekli ikramiyelerinde ciddi artışlar olacağını ifade etti. Mayıs ayı sonunda çalışmaların tamamlanması ile beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerekli çalışmaların yapılması ile beraber din görevlileri, polis, öğretmen, hemşire maaşlarında 3600 ek gösterge çalışmalarının sonunda maaş artışı olacak dedi. Çalışmalar sürüyor. Çalışma Bakanlığı tarafından yapılan son dakika açıklamasından hemen sonra Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın tarafından yapılan açıklamalarda ise 3600 ek gösterge çalışmalarının memurların tamamını kapsaması için çalışmalarını sürdürdüklerini de açıkladılar. Ve haberlerimiz an be an geldikçe sizlere duyurmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız her an haberlerimizden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgi ve selamlarımızla.